Arkadaşlar selam, hoş geldiniz videoya. İkinci G T A beş Offroad videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar geçen kaldığımız yerden, hatta biraz daha ilerisinden, şu karşıdan başlamıştık hatırlarsanız. Bu sefer biraz şey yaptım. Karşıya geçtim ve buradan devam edeceğim. Hem de ya, gündüz oldu, daha iyi olur. Şöyle bakayım. Kapat. Heh. Hadi gidelim. Aşağılara inmeye çalıştım, çalışacaktım da inemem diye korktum. O yüzden böyle biraz dağlık yollardan gidelim dedim. Bir sonraki videoda daha iyi yerlere gideriz. Mesela buradan inebilir miyiz acaba aşağı? Yok, inemeyiz. Israr kuralım. O yüzden tren, aa, tren geliyor şansımıza. Hadi şunu da yapabiliriz. Yavaş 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 yavaş. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu bölümü beğendiyseniz devamını çekerim. Offroad'da yeni arabalar alıp offroad da yapabiliriz. Aşağı inebileceğimiz bir yol var mı? Var bir tane. Burada gitmeye çalışacağım. Nasıl inebileceğiz acaba? Bakalım. Bence inebiliriz diyeceğim de hiç inecek yol gözükmüyor da. Şurada bir tane bir şey var da orada yol değil herhalde de. İnebilir miyiz acaba? Burayı demiştim bakın. Buradan ora motor için aslında biz bir arada motorlu yapalım ya. Cross motorlar var ya. Bir tane de öyle bir ay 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 düşme. Hayır. Ben aracı uçtum. Neyse tamam durdum. Geri şuradan çıkalım. Çıkar büyük ihtimalle. Hadi. Çıkarsın hadi oğlum ya. Sen o kadar güçlü yaptın. Tamam tamam sakin sakin sakin. Aynen ha. Yavaş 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 yavaş.
Hello, this is Vincent.
Yavaş yavaş. Tamam geri indik geri. Çok bir şey oldu mu acaba? Gelmişken birazcık. Aa, araba patlamış lan burada. Araba yanmış. Kuş mu avlasak acaba? Ya da ona ayrı bir video yapalım. Av videosu yapalım bir tane de. Şimdi buraya geldik. Bir böyle gidebiliriz. Şöyle bir yol var. Tam böyle arazi. Ama bunun sonu belli değil nereye gittiği. Bir gidelim böyle. Olmazsa geri döner geliriz.
Burası sadece manzara izlemelik gibi bir yer o zaman. Karşıdan geçenki yola benziyor. Gidebileceğimiz burada ekstra bir yer yok zaten. Devam edelim o zaman. Aşağı gidelim. Orada böyle su kenarında bir yer, bir şey gördüm. Bir bakalım oralarda lan adam var. Ne yapıyorsun sen burada? Bunlar yürüyüşe çıkmıyor. Bir kişi daha var da biz yol tepesi çıktık. Buradan bir şey var mesela. Böyle güzel bir yere gidiyor. Aa, bura güzelmiş. Burada güzel piknik miknik yapılabilir. Ya da karavanla gelinebilir. Karavan. Ee, aynen dediğim yere geldik. Arabam falan burada olabilir. Devamında bir şey var mı? Yok herhalde. Riske atmıyoruz o yüzden bir şey. Araba çıkmaya anlamı zorluk altında. Sığ bir yer olsa öyle karşıya geçerdik de arabayı şu an derinliği hiç bilmiyorum. Araba yüksek ihtimal alacak. Alır zaten de. Yapmam imkansız gibi ya. Böyle devam edelim. Ee, buradan geldik değil mi? Yok, şuradan geldik. Buradan çıkabiliriz ya da yola da çıkabiliriz de. Bunlar niye böyle yürüyor ben anlamadım. Dostlar, videoyu çok kısa bölüyorum. Videomuzun sponsoru ve yeni açılan bir sitemiz Takipçi Game sitesinden size bahsetmek istiyorum birazcık. Ee, aşağıya linklerini bıraktım. Buraya geldiğiniz zaman zaten her videoda anlatıyorum. Tekrar anlatacağım. Ee, bir fake hesapla gelmeniz gerekiyor. Çünkü algoritma sizin fake hesabınızı işliyor ve size onun karşılığında puan kazandırıyor. Siz de bu sayede puanları kullanabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Aşağıya bıraktığım linke gelirseniz otuz beş tane beğeni, yetmiş tane takipçi, otuz beş tane yorum, yedi yüz tane hikaye izleme, üç bin beş yüz tane video izleme, üç yüz elli tane kaydetme ve üç yüz elli tane canlı izleme kazanıyorsunuz. Aşağıya bıraktığım linke gelirseniz gerçekten şu anda sosyal medyada bayağı işinize yarayacak şeylerin hepsi var. Özellikle video izleme ve kaydetme gönder tavsiye ediyorum size. Şimdi azıcık siteden bahsetmek gerekirse beğeni gönder dediğiniz zaman arkadaşlar şuradan gönderi U R L'sini, yani aslında hepsinin aynısını yapıyorsunuz. Sonra buluyor ve gönderi tıkladığınız zaman direkt gönderiyor. Burada bir de paketler seçeneği var. Paketlere geldiğiniz zaman da takipçi satın alma, beğeni satın alma gibi birçok şey var. İstediğinizi gelip buradan inceleyebilirsiniz. Her videodan attığım gibi zaten gelip yapabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Aşağıya bıraktığım linkte gelebilirsiniz. Takipçi Game sitesine video sponsor olduğu için teşekkür ederiz. Tekrardan videoya dönelim.
Yapalım lan. Arkalarından oluyoruz. Tam gaz çıkıyorum ama. Aa, paraşüt lan. Dur alalım şunu. Buradan yamaç paraşütü mü yapılıyor acaba? Bakalım şöyle koşmuş bir şey var mı? Az önce yürüyen adamlar nerede acaba? Bakayım şöyle bir tane kuş vurabilir miyim? Bir tane var mesela. Şunlar. Bakalım şöyle hayvan hayvan da yok ki. Avcılık yapacağımız. Neyse hadi gidelim. Telefon falan ya. Yamaç paraşütü de yapabiliriz aslında. Buradan atlardık aşağıya. Bakalım bu yol nereye gidiyor? Bura ne lan? Ha, orta odun ne bir şey var burada. Görevlerden hatırladım. Bir paraşüt daha lan. Buradan aşağısında yapabiliriz. Lan adam. Kusura bakma adam. Oradan aşağısında yavaş paraşüt yapıp bu videoyu bitir. Ananı. Hayır hayır hayır. İşte adam öldürmeyecek. Bak ya. Götürüyor bizim peşimizden geliyor. Lan hadi dön lan. Adamların anasını sikeyim ya. Dostum iyi misin? Arkadaşın ölmüş burada. Lan ben yapma. Gel buraya gel. Geri zekalı. Kızı ben niye öldüreyim lan? Bunlar buraya mı geliyor acaba? Burada bir şey yok mu?
Buraya gidiyor. Adamı götünden vuruyor. Olmadı. Bu köprüye gidelim. Oradan atlayalım. Yavaş. Tövbe et lan. Evet, şimdi geldik. Lan buraya da gelmez polis. Nasıl gelecek acaba? Neyse oğlum, gelene kadar, yola gelene kadar ben atlarım. Tamam. Buraya geldik. Buradan birileri mi geliyor lan? Yok. Aa. Biraz korkutucu ama. Aha lan polis. Savaşı mı? Buraya nasıl geldin? Vaa! Paraşüt aç. Helal. Yavaş paraşüt oluyor. Bu karşı yola kadar gidersen çok iyi lan. Gidebilirim bence. Arabam orada kaldı ama olsun. Arabasını alırım. Buradan oraya kadar böyle giderim. Odaya kadar gittiğimi düşünsenize. Avcılıkla ilgili sadece bir bölüm yapabilirim arkadaşlar. Güzel bir bölüm yapabiliriz. Sadece avcılık. Burada hurda bir araba var. Burası bizim bir önceki bölümün başladığı yer herhalde. Biz de bir böyle gezi videosu yapabiliriz aslında. Güzel olabilir. Bakın paraşütüm var mı? Tamam, bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video ya avcılık olur ya da şöyle bir gezi videosu falan olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.